doksan artı yedi Ekstra ile karşınızdayız. Antalya'nın amatör ve profesyonel liglerindeki haftanın değerlendirmesini yapacağız. Hocam, e, Serikspor'la başlayalım. Serikspor verdiği liderliği geriye aldı bu hafta. üç sıfırlık galibiyetle birlikte.
Evet.
Kepez Spor ikinci ligdeki diğer temsilcimiz Kepez Spor e, evinde önemli bir maçı kazanmayı başardı ve düşme hattından biraz da olsa uzaklaştı. Rahat bir nefes aldı en azından. iki bin yirmi dörde mutlu veda ettiler.
Evet.
E, buradan başlayalım. Hocam Serikspor ilk yarısı golsüz biten maç ikinci yarıda bir anda üç sıfıra geldi ve e, normal haftayı liderliği altmış sekiz Aksarayspor'un berabere kalmasıyla liderliğe yükseldi.
Evet.
E, ne diyorsun Serikspor'la ilgili?
Serik Belediyespor,
Serikspor oldu artık.
evet, Serikspor bizi şaşırtmayacak, kazanacak. İyi yere hedeflediyse, iyi yere hedeflediyse ve oraya koşacak. Erbaaspor üç sıfır yenerken ikinci yarıdaki oyununu çok olumlu görüyoruz. Karacabey'e takıldığı için de altmış sekiz Aksaray'ın bir puan üstüne çıktığında yaşadık. Ee, inşallah Ankara Demirspor ile e, oynayacağımız ilk maçta biz işimizi bilen bir takım olduğumuzu göstereceğiz herkese. Ben ikinci kırmızı grupta bu uyumluluğu sürdürdükçe artık büyük maçlarda kazanarak hedefe koşacak bir Serikspor göreceğim diye umut içerisindeyim.
Zaten grupta Serik'le Aksaray koptu. İkisinden birisi şampiyonluğa gidecek.
Evet. Menemen bu hafta da beraberlikte gerilerde kaldı.
Menemen koptu.
Kepez Spor beyaz grupta evinde e, mağlup başladığı maçı iki bir önde kapadı. İkinci yarıya Adana bin dokuz yüz elli dört ile evinde başlayacak. E, on sekiz puanlı on ikinci sırada, averajı hala eksi. E, inanıyorum ki Serik, e, Kepez Spor'da, e, Kepez Spor e, kulübü de bizi ikinci yarıda daha da rahat maç seyretmeye doğru yönlendirecek.
Hocam Kepez'in grubunda bir takım var. Çok dikkatimi çeken Altay ligden düşmeye oynuyor ve düştü gibi görünüyor şu an.
Evet.
Yılların kulübü, köklü kulüp Altay. E, bu durumda görmek e, özellikle Antalyaspor ve Alanyaspor için bir ibret olması lazım.
Böyle yüz yılını hemen hemen e, tamamlamak üzere olan bir kulübün efsane, efsanevi kadrolarla Türkiye liglerini hallaç pamuğu gibi atmış, Avrupa e, şampiyonalarında ülkeyi temsil eden kulüp olmuş bir Altay'ın, efsane Altay'ın e, maalesef bu duruma düşmesi, büyük Altay'ın bu duruma düşmesi üzücü.
Evet. Şu an üçüncü lige düşüyorlar.
E, öyle. E, İkinci beyaz grupta da maalesef mücadele eden bölge takımımız Afyonspor evinde ikinci yarıda yediği gollerle altı sıfır kaybetti Altınordu'ya.
Geçen hafta on sıfır yenilmişti.
Evet, skor düşüyor.
Evet.
on dokuz Ocak'ta Sarıyer maçıyla başlayacak. Sarıyer'i evinde ağırlayacak Afyonspor. Dilerim bir toparlanma aşamasına girer. Ama gerçekten çok üzüntü, üzüntü duyuyorum. altmış bir gol yiyen, altı gol atan ve eksi iki puanla da ligi götüren bir ekip maalesef. Geçtiğimiz yılların Afyonspor'u ile mukayese ettiğimiz zaman bayağı bir hırpalanmış bir ekip. Ispartaspor Karaköprü ile ne güzel bir çıkış yakalamıştı. Evinde sıfır sıfır berabere bitirdi maçını. bin dört yüz altmış bir Trabzon'u ağırlayacak. E, ki, ki geçtiğimiz hafta Kepez bin dört yüz altmış bir Trabzon'u yendi evinde, e, kendi evinde. E, on sekiz puanlı Ispartaspor aynı e, Kepez'le aynı puanları paylaşıyor. Biri on iki, biri on üçüncü. E, istiyorum ki Ispartaspor'da bölge potansiyelini koruyan bir takım olsun. E, erteleme maçında Alanyaspor, e, Alanya bin iki yüz yirmi bir, e, maalesef e, o vahim ve çirkin olay, acı olaydan ötürü er, evet, hayatını kaybeden oldu.
Ersin Akar hocamın hayatını kaybetmesi.
Hocamız nedeniyle ertelenmişti. Çorlu'ya kaybetti ve Çorlu'ya kaybettiği maçtan sonra da e, bugün sekizinci sıraya kadar geriledi. E, dileriz inşallah Mustafa Kemal Paşa ile evinde oynayacağı maçta Alanya bin iki yüz yirmi birde bir çıkış yakalar. E, arzuluyoruz tabii Alanya Belediye Efeler Ligi'nde voleybolda bizim için e, bir gurur abidesi. Cizre Belediye deplasmanında olacak. İkinci yarıya öyle başlayacak. İlk yarıyı yedinci sırada kapattı. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz hafta söylemiştik. E, Cizre deplasmanına gidecek ama e, Spor Toto evinde üç bir kaybetmişti. Hepimizin arzuladığı ve hakikaten iyi bir yarış içerisinde olan Manavgat Belediye Bal Ligi'nde altıncı grupta Eskişehirspor'un kaybetmesiyle, ki Eskişehirspor Akşehir'e bir sıfır kaybetti. Kendisi de Homurlu bin dokuz yüz elli biri beş sıfır yenerek liderliğe çıkış yaptı. Keçiborlu evinde Anamur, Isparta Keçiborlu Anamur Belediye'ye üç bir kaybederken Tavsiye İdman Yurdu ile e, deplasmanda oynayan Kaşkınık bir sıfır kazandı. E, Mezitli otuz üç Kumluca Belediye maçında da maalesef ekibimiz Kumluca Belediye bir sıfır kaybetti. Şöyle düşüncelerimi ifade etmek zorundayım balla ilgili. sekizinci Kaşkınık'ın eksi üç puanı var silinen.
Ve on beş puanı var. Hiç değilse kendini yukarılara taşıyabilecek bir e, durumda olabilirdi. Neden o eksi üç yazıldı bize? O, o, üzülüyorum tabii bunu da söylerken.
Kumluca maçında ikinci yarı sahaya çıkmadı tabii.
Maalesef ikinci yarıya çıkmama. Keçiborlu'nun dokuz, on birinci sırada Kumluca'nın da eski günlerini aratır cinsten on iki puana sahip olduklarını söylüyorum. Kaşkın'ı Konya Ereğli'ne ağırlayacak ki Konya Ereğli zirve hesabı yapan bir takım. Kumluca Belediye Keçiborlu Belediye ile oynayacak. Homurlu bin dokuz yüz elli bir Akşehir maçı var. Osmanlı bin dört yüz elli üç Manavgat Belediye maçı var. Ligin son haftasına giriyoruz ilk yarısının. Eskişehirspor ve Mezitli otuz üç maçı da e, grubun ilk haftasının, ilk yarısının liderini tayin edecek maç olarak görülüyor. E, yedinci grupta mücadele eden Burdur ekibi Bucak Belediyespor'da maalesef evinde Kuyucak ile berabere bitirdi maçını. onuncu sırada o grupta da İzmirspor'un, Denizli İdman Yurdu'nun, Torbalı'nın, Yatağan'ın, Yeşilçivri'nin e, e, iyi maçlar oynadıklarını söyleyebiliriz. E, Bucak Oğuzhan Belediyesi Yeşilçivri ile Yeşilçivri ile e, deplasmanda oynayacak ki neden bu anlamda e, geçtiğimiz ilk yarıda e, başlangıcında Tuğrul Metin ile sezona başlayan Yeşilçivril şimdi Sait Taş Hoca ile görevini sürdürüyor. E, e, sorumluluğunu bilerek yoluna devam ediyor. Bucak maçının önemli olacağını düşünüyorum. Süper Amatör Lig'de iyi şeyler oluyor ama tabii ki yağmurun yaşın birazcık daha etkili olacağını düşünüyorum. Çakallıklı Beymelek Belediye maçında Beymelek'in dört sıfırlık galibiyeti, liderliğini sürdürdüğü galibiyet. Kaş Belediye Spor Kulübü'nün ligden çekilmesiyle Başkent Aksesuar Kemer iki bin yirmi takımının hükmen galibiyeti. Korkuteli Belediye Muratpaşa Belediye maçında ev sahibi Korkuteli Belediye'nin iki birlik galibiyeti. Talya sıfır yedi Finike Belediye maçında ise deplasman takımı Finike Belediye'nin iki sıfırlık galibiyeti. Tabii ki e, Gazipaşa e, baş, e, Kemer Belediye maçında da Gazipaşa Belediye Kemer üç sıfırlık Gazipaşa galibiyeti. Kırmızı Beyaz e, Başkent Aksesuar Merkez maçında da beş birlik Kırmızı Beyaz galibiyeti. Ligin rengine renk katan galibiyetler Beymelek, Gazipaşa, Korkuteli, Finike arasında yarış devam edecek. Şu anda söylemem gerekirse önümüzdeki hafta Beymelek Belediye ile Gazipaşa Belediye ma- maçı oynanacak ki çok önemli bir değerlendirme olarak belirtiyorum. Bu maç belki de ligin nasıl geçeceğinin ya da kopup bir farkla yürüyeceğinin mesajını verecek. Başkent Aksesuar iki bin yirmi Korkuteli Belediye maçı da ligi bundan sonra takip edecek, iyi takip etmek isteyen takımlara bir mesaj nitelikli olacak. Samet Özcan birinci Amatör Doğu Merkez grubunda Cantaş Kargıcak Kadriye maçı maalesef Kadriye'nin ligden çekilmesi nedeniyle üç sıfır hükmen bitti. Antalya Kundu Demirtaş Belediye maçını Demirtaş Belediye altı bir kazandı. Mahmutlar Spor şaşırttı. bin dokuz yüz yetmiş bir Avsallar takımına on iki iki gibi bir skorla kaybetti. Gazipaşa Koru bin dokuz yüz altmış altı Serik Cumalı maçı da gol düellosu şeklinde geçti. altı dörtlük skorla Gazipaşa Koru kazandı. Antalya Özgürlük ve Payallar Konaklı maçı için maalesef çok büyük soru işaretleri koyuyorum. Çünkü maç bitti, iki bir e, misafir takım kazandı ama Kuzey Yaka tesisleri bir kan gölüne dönebilirdi. Bu çok çok vallahi maçın bitimiyle beraber e, Antalya Özgürlük e, kulübesinden Payallar Konaklı e, kulübesine doğru bir e, fiili tecavüze kadar e, raporlar muhakkak okunacak, görülecek bir saldırı olduğunu maçı gözlem, gözleyen, izleyen dostlarım anlattılar.
Hocam bu maç hala konuşuluyor. Tam olarak nedir bu olay?
İyi bir maç olduğunu ama maçın sonundaki kavgaların olağanüstü çirkinleştirdiğini, her şeye e, ciddi anlamda bir darbe vurduğunu söyleyebilirim. Bak, gol düellosu olabilir, kıran kırana maç olabilir ama kıran kırana kavga olmamalı. Hele hele bir de vahim boyutlu, yani yaralamalıya dönüşebilecek yumruklu, sopalı kavgalar hiç hoş kavgalar değil. Bu haftanın maçlarında Gazipaşa Koruspor Antalya Özgürlük'le oynayacak. Payallar Konaklı Mahmutlar maçı oynanacak. bin dokuz yüz yetmiş bir Avsallar Antalya Kundu maçı oynanacak. Demirtaş Belediye Kargı, Cantaş Kargıcak Spor maçı da Demirtaş Belediye sahasında oynanacak. Yine Kadriye Serik bin dokuz yüz altmış altı Cumalı maçı üç sıfır Serik Cumalı lehine tescil edilecek. Şöyle bir ligin puan cetveline baktığımız zaman da Antalya Özgürlüğü'nün hala liderliği devam etmekte on dört puanla. Fakat bu hafta elimize gelen bilgi ve gördüğümüz, yaşadığımız donelerle ilgili konuşabilirim. Antalya Özgürlük Spor Kulübü'nden birçok oyuncunun e, disiplin kuruluna sevk edildiğini biliyoruz. E, ve bu tabii kulüp için bir sıkıntı yaratacak. Payallar Konaklı bir puan geride, on dört maçta otuz bir puanla bir puan geriden takip ediyor. Avsallar'ın yirmi yedi puanla takibi, lideri takip, liderle, e, öndekileri takibi de e, hepimiz tarafından gözlemleniyor. Samet Özcan birinci Amatör Küpe Batı Merkez grubunda ise bin sekiz yüz altmış Spor Kulübü ile iki bin üç Spor Kulüpleri arasındaki maç sıfır sıfır berabere bitti. Demre çok zor bir maçta Elmalı Belediye'yi bir sıfır yendi. Toptaş Serik Esnaf maçı sıfır sıfır bitti. Yeşil Demre Spor Kulübü Lara Futbol Eğitimi iki bir yendi. Antalya sıfır yedi bin dokuz yüz yirmi üç Kaş maçında ise deplasman takımı iki bir kazandı.
Bu hafta Serik Esnaf Demre Belediye maçı bence e, lige renk katacak bir maç. Elmalı Belediye, Antalya bin sekiz yüz altmış üç, iki bin üç Yeşil Demre Spor Kulübü, Lara Futbol Eğitim bin dokuz yüz yirmi üç Kaş maçlarıyla Antalya sıfır yedi ve Toptaş Spor arasındaki oynanan maçlarda ligin e, nasıl daha renkli hale gelebileceğinin verilerini sunacak. Serik Esnaf on dört maçta otuz beş puanla bir, Demre Belediye on dört maçta otuz beş puanla, on dört maçta otuz beş puanla iki, bin dokuz yüz yirmi üç Kaş'ta yirmi sekiz puanla üçüncü. Çınar Çelebi on sekiz Ligi Elit grubu bildiğimiz üzere geçtiğimiz hafta ilk yarısını bitirmişti. Yine hatırlatmada yarar var. Manavgat Belediye ile Kepez otuzar puanlı ligi kovalıyorlar. Antalya Büyükşehir Belediye ise yirmi beş puanla üçüncü sırada. Bu ligde de iyi oyunlar oynandığını bütün dostlarımızla müşahede etmiş, gözlemlemiş durumdayız. Birinci grupta U on altı liginde önemli maçlar vardı, yine var. Manavgat Belediye, Akdeniz ve Antalya Özel maçındaki Antalya Özel ve Antalya Kartal Altı Ayaklar arasındaki mücadelenin bu şekliyle süreceği kanaati hakim bizde. Manavgat Belediye üstünlüğünü gerçek anlamda hissettiriyor. İkinci grupta Serik Belediye otuz yedi puanla birinci, Antalya D S ikinci, otuz üç puanla ikinci, Kale Kapısı, Kale Kapısı ve Doğu Yaka'da otuz bir ve otuz puanlarla üçüncü ve dördüncü sıradalar. Artık ligin e, geri sayımı başladı. Bu bakımdan daha dikkatli olacak takımlarımız. Üçüncü grupta Filinta otuz sekiz puanla birinci, Kepez otuz beş puanla üç, ikinci, Güneyspor'da otuz puanla üçüncü. Dördüncü grupta Çisemspor'un kırk puanla üstünlüğü devam ediyor. Antalya Yol otuz beş puanla geride kaldı. Kepez altta otuz puanla üçüncü. Beşinci grup on altı liginin batı bölgesinde Beymelek on altı puanla lider, Beymelek Belediye Kaşkınık'ta on altı, on iki puanla ikinci durumda. Sanki bu ligde de Beymelek'in üstünlüğüyle lig devam edecek düşüncesi hakim bizlerde. B grup Alanya, altıncı grup Alanya, Alanya Belediye yirmi beş puanla lider, Alanya bin iki yüz yirmi bir Gazi Paşa yirmi bir ve on dokuz puana sahipler ama birer maç eksiği var. U on yedi ligi başlamadı. on beş ligi çekimi, kura çekimi yapılacak önümüzdeki haftalarda. U on üç ve U on bir ligleri de başlamadı. E, hepimizin bildiği on dört ligi de fevkalade yoğun bir tempo içerisinde sekiz grupta devam etmekte. Yağmuru, rüzgarı, seli, suyu, çamuru hepsini özümseyen ve ciddi, ciddi anlamda onlara karşı mücadele veren oyuncularımızın e, Yüreklerine sağlık. Birinci grupta Aslara elli üç puanla birinci, bayağı bir puan farkı açtı. Serik Belediye kırk dört puanla ikinci, Serik Dikmen'de kırk iki puanla üçüncü. İkinci grupta Park Antalya kırk iki puanla birinci, Hurma Gençlik otuz yedi puanla ikinci, Trabzonlar'da otuz bir puanla üçüncü. Üçüncü grupta Kepez Spor Futbol A Ş kırk bir puanla bir, İkizler otuz yedi puanla iki, Akdeniz Kartalları otuz puanla da otuz altı puanla da üçüncü durumda. E, dördüncü grupta Antalya D S'yi kırk beş puanla iki bin yirmi dört Konyaaltı'nın üç puan önünde ligi e, birinci götürüyor. E, bu hafta oynanması gereken beşinci grup maçı maalesef ertelendi yağış nedeniyle. Bülent Demir ve Çisem takımları arasında oynanacak maç belki de ligin e, nihai kararını verecek bir maçtır. kırk dört puanla Bülent Demir'in birinci, kırk bir puanla Çisem'in ikinci olduğunu söylersem maçın önemi ortaya çıkar. Altıncı grupta Batı grubunda ise Kumluca otuz puanla bir, Toptaş, Kumluca Gençlik Spor Kulübü özür dilerim. Toptaş Spor'da otuz puanla ikinci olma, olma haliyle ligi sürdürüyor. Yedinci grupta Manavgat Belediye'nin kırk sekiz puanı ki bu hafta Kardelen'i üç bir yenerek puan farkını açtı. Kardelen ikinci kırk puanda kaldı. Körfez'de kırk puanla üçüncü sırada kaldı. Sekizinci grupta Alanya grubu olarak yarışlar, yarışmalar devam ediyor. Antalya Demir, Alanya Demir elli iki puanla birinci, Alanya bin iki yüz yirmi bir, kırk dokuz puanla ikinci. Alanya maçı takımının bir maçı eksik olduğunu söylersem birkaç hafta sonra burada da e, ligin e, rengini değiştirecek sonuçlarla karşılaşabiliriz. on iki liginde e, on bir grupta liglerimiz devam ediyor. Bu lig için kırmızı çizgim maalesef aileler kendine çeki düzen vermek zorunda. Çocuklarımız çünkü ailelerinin aynasıdır. E, hakeme dil uzatan, e, görevlilere e, futbolu öğreten insanların bu ligde e, yarınlar için tehlike arz ettiğini de ifade etmek zorundayım. Çünkü e, gol atmak, gol yemek e, muhakkak önemlidir ama söylüyorum, bir antrenör bu işin on iki yaşta, on bir yaşta puan cetveline, gol krallığı yarışmalarına e, bağışlayın, rakibe hakaret cümleleriyle saldırmalara yönelen veya yönelik davranışları hepimizi üzmektedir. Bunun da bir an evvel toparlanmasını hepimizi e, mutlu edecek e, bir mesaj olarak vermek istiyorum. İnşallah toparlanırız ki çocuklarımız bize sadece futbol izlettirirler.
İnşallah. Hocam yıllardır Amatörler Ligi hep saha sorunu olduğundan bahsederdik. Bu yıl özellikle on iki yaş grubunda ailelerden çok bahsediyorsunuz.
Evet.
E, bu haftaki birinci küme maçında özgürlük maçında yaşananlar çok dikkat çekici. Umarız kış koşullarında başlar artık.
Sadece sosyal medyaya düşmedi.
Evet.
Ciddi emniyet tedbiri alınmasa e, Kuzey Yaka tesisinde kan bile dökülebilirdi.
Allah korusun. Amatör maçta.
Bunların önüne geçmek zorundayız. Futbol evet çok özel bir branştır ama kazanmak her şeyin ötesinde düşünülecek bir durum değildir.
Futbolda yetenek kazanmak önemli ancak ahlak da önemli. Umarız ahlaklı maçlar izler. Sonucu hep beraber alkışlarız.
Siz söylemiştiniz, ben de tekrar etmiştim. Her tesiste de Mustafa Kemal Atatürk'ün veciz sözü asılı. Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim.
Birisi eksik oldu mu olmuyor.
Zeki, çevik olabilir çocuklarınız, teknik adam kardeşlerim. Çok olabilir, çok gol atabilirler. Gol kurtarabilirler. Ama ahlak vazgeçilmezimiz olmalı.
Evet. Ahlakı antrenörler verebilir ancak aileler de öğretmesi gereken bir unsur. Hem aileler hem antrenörler maalesef.
Çok üzücü, çok.
iki bin yirmi dördün son programıydı hocam.
Evet.
Teşekkür ederim. Güzel özetlediniz her şeyi. İnşallah iki bin yirmi beşte bunlardan bahsetmeyiz.
İnşallah. Güzel şeylerden bahsederiz.
İnşallah. Diyerek veda edelim. Ee, gelecekte görüşmek üzere. Bu espri yapalım hocam.
Evet.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Saygı ve sevgiler.